Değerli basın mensupları, Mersinli saygıdeğer hemşerilerimiz, bugün ilimizde devam etmekte olan asayiş ve güvenlik alanındaki hizmetlere ilişkin sizlere bilgiler vermek üzere bir araya geldik. En son bu amaçla yaptığımız basın toplantımızı Ocak ayının sonunda gerçekleştirmiştik. Bugün de iki bin yirmi dört yılı Ocak ve Şubat ayında asayiş ve güvenlik hizmetleri bağlamında yerine getirilen çalışmalar hakkında bilgiler verirken aynı zamanda iki bin yirmi dört yılının ilk iki ayının geçtiğimiz yılın yani iki bin yirmi üç yılının ilk iki ayıyla da mukayesesini sizlerle paylaşacağız. Kamu hizmetleri içerisinde emniyet hizmetleri, güvenlik hizmetleri, asayiş hizmetleri çok önemli bir yer tutuyor. İlimizde İl Emniyet Müdürlüğümüz, İl Jandarma Komutanlığımız ve Sahil Güvenlik Komutanlığımız bu hizmetlerin en etkin şekilde yerine gelmesi, vatandaşımızın huzurunun muhafaza edilmesi ve daim kılınması, bunu bozmaya yeltenen suç ve suçlulara karşı yedi yirmi dört esaslı bir çalışma anlayışıyla dün olduğu gibi bugün de hizmetlerini yerine getirmektedir. İlimizde Emniyet Müdürlüğümüzde görevli yedi bin beş yüz otuz altı personel, İl Jandarma Komutanlığımızda görevli iki bin sekiz yüz elli personel ve Sahil Güvenlik Komutanlığımızda görevli beş yüz seksen sekiz personel olmak üzere toplam on bin dokuz yüz yetmiş dört personelimizle birlikte bu güvenlik ve has-, asayiş hizmetleri yerine getirilmektedir. Ve arkadaşlarımız, güvenlik biriminde görev yapan personelimiz mesai mefhumu gözetmeksizin yedi yirmi dört vatandaşımızın yanındadır. Onların güvenliğini ve huzurunu temin, tesis ve daim kılmak için mücadele etmektedir. Asayiş ve güvenlik hizmetlerinin çok çeşitli alt başlıkları var. Bununla birlikte temel konularda sizlerle bazı rakamları paylaşmak istiyorum. Mersin ilimiz genelinde iki bin yirmi üç yılının ilk iki ayında on iki bin iki yüz doksan asayiş olayı meydana gelmişken içinde bulunduğumuz iki bin yirmi dört yılının ilk iki ayında ise on bir bin yedi yüz otuz asayiş olayı gerçekleşmiştir. Asayiş olaylarında yüzde beş nispetinde azalış yaşanmıştır. Meydana gelen olayların aydınlatma oranı ise yüzde doksan üçtür. Geçtiğimiz yılla aynı dönemiyle mukayese ettiğimizde olay sayılarında yüzde beş nispetinde azalış, aydınlatma oranının da yüzde doksan üç olarak gerçekleştiğini görmekteyiz. Bu çalışmalarda, e, operasyonlarda yakalamalar ve tutuklamaların oranı da önemli. Gene iki bin yirmi üç yılının ilk iki ayında on bin dokuz yüz şahsın beş yüz on sekizi tutuklanmış iken iki bin yirmi dört yılının ilk iki ayında on bin yüz altmış beş şahsın yedi yüz elli beşi tutuklanmış olup tutuklanma oranı yüzde kırk altı nispetinde artmıştır. Faili meçhul olarak kayıtlara geçen asayiş olaylarında ise geçtiğimiz yıl ilk iki ayda iki bin dört yüz yetmiş bir olay, bu yılın ilk ayında ise bin dokuz yüz seksen dokuz olay gerçekleşmiş olup yüzde yirmi nispetinde azalış yaşanmıştır. Meydana gelen olayların aydınlatma oranı ise yüzde doksan üçtür. Kişilere karşı işlenen suçlarla ilgili kayıtlara geçen asayiş olaylarında geçtiğimiz yılın ilk iki ayında beş bin yüz yirmi olay, bu yıl dört bin dört yüz kırk üç olay gerçekleşmiş olup yüzde on üç nispetinde azalış yaşanmıştır. Kişilere karşı işlenen suçlarla ilgili kayıtlara geçen asayiş olaylarında meydana gelen olayların aydınlatma oranı gene yüksek nispette seyretmiş ve yüzde doksan altı nispetinde aydınlatılmıştır. Mal varlığına karşı işlenen suçlarla ilgili kayıtlara baktığımızda geçen yılın ilk iki ayında üç bin iki yüz seksen bir olay, bu yılın ilk iki ayında ise iki bin beş yüz yetmiş bir olay gerçekleşmiş olup yüzde yirmi iki nispetinde azalış yaşanmıştır. Meydana gelen olayların aydınlatma oranı yüzde yetmiş dokuzdur. Hırsızlık ile ilgili kayıtlara bakacak olursak geçen yıl yedi yüz altmış altı olan ilk iki aydaki rakam bu yılın ilk iki ayında dört yüz yetmiş dört olarak gerçekleşmiş. Hırsızlık olaylarında yüzde otuz sekiz nispetinde azalış yaşanmıştır. Meydana gelen bu hırsızlık olayların aydınlatma oranı da yüzde seksendir değerli basın mensupları. Bu operasyonlar yapılıyor. Adli mercilere şüpheliler teslim ediliyor ve adli süreçle birlikte mahkemeye sevk ve mahkemeden tutuklama kararları, yakalama kararları veriliyor ve bu yakalama emirlerinin yerine getirilmesi, hapis cezası alan şahısların, aranan şahısların yakalanması konusu da asayiş ve güvenlik hizmetleri içerisinde önemli bir yer tutuyor. E, bu konuda da iki bin yirmi üç yılının ilk iki ayında toplam kesinleşmiş hapis cezası olan şahısların Aranması konusunda üç bin üç yüz otuz dört şahıs, bu yılın ilk iki ayında ise toplam altı bin sekiz yüz elli dört şahıs yakalanmış, adli mercilere teslim edilmiştir. Yakalama oranındaki artış iki kat nispetinde olmuştur. Yani yüzde yüz yakalamalarda artış sağlanmıştır. Bu şu demek oluyor: çeşitli suçlardan mahkum olan ama toplumun içinde bulunan, yakalanması gereken şahıslar bu çalışmalar neticesinde yakalanıp adli mercilere ve cezaevlerine teslimi sağlanmaktadır. sıfır ila beş yıl arası mahkumiyeti olanların yakalanmasında yüzde yüz altı, beş ila on yıl arası mahkumiyeti olanların yakalanmasında yüzde yüz altmış iki, on ila yirmi yıl arası mahkumiyeti olanların yakalanmasında yüzde doksan, yirmi yıl ile mahkum olup yakalanması gerekenlerin sayısında da yüzde altmış nispetinde bir artış yaşanmıştır değerli basın mensupları. Kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele kapsamında geçen yılın ilk iki ayında iki yüz yirmi üç çalışmada yakalanan üç yüz yirmi dört şahıstan yirmi dokuzu tutuklanmış. Bu yılın ilk iki ayında yapılan iki yüz yirmi beş çalışmada yakalanan üç yüz elli şahıstan elli biri tutuklanmıştır. Yakalanan şahısların sayısında yüzde sekiz artış, tutuklama oranında ise yüzde doksan artış yaşanmıştır ve olayların tamamı aydınlatılmıştır. Kaçakçılık suçlarında iki bin yirmi üç yılının ilk iki ayında yüz kırk dört olay, iki bin yirmi dört yılının ilk iki ayında ise yüz kırk iki olay gerçekleşmiş. Meydana gelen olayların aydınlatma oranı yüzde yüz olarak gerçekleşmiştir. Gelirlerin aklanması suçlarında geçen yıl iki ayda elli bir olay, bu yılın ilk iki ayında kırk sekiz olay gerçekleşmiş, yüzde altı nispetinde azalış olmuş. Meydana gelen olayların aydınlatma oranı ise yüzde yüz olarak gerçekleşmiştir. Ulusal güvenliğe karşı işlenen suçlara baktığımızda geçen yılın ilk iki ayında on sekiz olayın, bu yılın ilk iki ayında on bir olayın gerçekleştiğini görüyoruz ve olaylarda yüzde otuz dokuz nispetinde bir azalış yaşandığı görülüyor. Bu konuda da meydana gelen olayların aydınlatma oranı yüzde yüz olarak gerçekleşmiştir. Uyuşturucu ile mücadele diğer önemli bir başlığımız. Bu konuda iki bin yirmi üç yılının ilk iki ayında toplam dokuz yüz yirmi sekiz çalışmada yakalanan bin kırk dokuz şahıstan seksen altısı tutuklanmış iken iki bin yirmi dört yılının ilk iki ayında yapılan toplam bin iki yüz yirmi çalışmada yakalanan bin iki yüz otuz dokuz şahıstan yüz on ikisi tutuklanmış. Operasyon sayılarında, çalışma sayılarında yüzde otuz bir nispetinde artış, yakalanan şahıslarda yüzde on sekiz artış, tutuklama oranında ise yüzde otuz artış yaşanmıştır ve olayların tamamı aydınlatılmıştır. Rakamlara baktığımızda hem yakalamalarda hem de tutuklamalarda artış olduğunu, aydınlatmaların da yüzde yüz gerçekleştiğini görüyoruz. Önceki verilerde olduğu gibi bu verilerde de, bu çalışmalarda da, bu operasyonlarda da birimlerimizin ne kadar isabetli operasyonlar yaptığını da bu rakamlar ortaya koyuyor. Tabii narkotik konusunda, uyuşturucu ile mücadele konusunda İçişleri Bakanlığımız tarafından ülke genelinde uygulanan projeler var. Bunlardan birisi Uyuma uygulaması ki bu cep telefonlarına vatandaşlarımız tarafından indirilip kolaylıkla faydalanılabilen ve özellikle de ihtiyaç anında online bir şekilde ihbarda bulunabilinen bir yöntem. Bir diğer uygulama En İyi Narkotik Polisi Anne uygulaması. Bu çalışma kapsamında da özellikle ailelerin uyuşturucu ile mücadeleye de katkı sağlamasını temin etmek maksadıyla annelere yönelik, ailelere yönelik eğitimler, bilinçlendirme çalışmaları yapılıyor, yapılmaya devam ediyor. Bu kapsamda geçtiğimiz yılın ilk iki ayında iki bin üç yüz eğitim verilmiş iken iki bin yirmi dört yılının ilk iki ayında iki bin dokuz yüz seksen dört eğitim verilmiş olup bu eğitim çalışmalarında da yüzde otuz nispetinde artış gerçekleştirilmiştir ki bu çalışmalar önümüzdeki aylarda da devam edecektir. Diğer bir çok önemli mücadele alanlarımızdan birisi terörle mücadele. Bu kapsamda da iki bin yirmi üç yılının ilk iki ayında yapılan on altı operasyonda yakalanan yirmi iki şahıstan on dördü tutuklanmış. iki bin yirmi dört yılının ilk iki ayında yapılan yetmiş üç operasyonda ise yakalanan yüz dört şahıstan otuz yedisi tutuklanmış. Operasyon sayılarında üç buçuk kat artış, yakalanan şahısların tutuklama oranında ise yüzde yüz altmış dört artış yaşanmıştır. Terörle mücadele konusunda gerek P K K gerek FETÖ adı ne olursa olsun birimlerimizin bu konudaki operasyonları, istihbarat çalışmaları ve koordinasyon halinde güvenlik birimlerimiz tarafından koordinasyon halinde yürütülen çalışmalar etkin bir şekilde devam etmektedir. Özellikle bu örgütlerin vatandaşlarımızın Can güvenliğini, mal güvenliğini, huzurunu tehdit etmesine asla müsaade edilmemiştir, edilmeyecektir. Bundan sonraki süreçlerde de değerli basın mensupları, siber suçlarla mücadele kapsamında geçtiğimiz yılın ilk iki ayında yapılan sekiz yüz otuz dört çalışmada yakalanan on üç şahıstan dokuzu tutuklanmış iken iki bin yirmi dört yılının ilk iki ayında yapılan bin yüz elli üç çalışmada yakalanan elli sekiz şahıstan yirmi dokuzu tutuklanmıştır. Çalışmalarda yüzde otuz sekiz artış, yakalanan şahıslarda dört buçuk kat artış, tutuklama oranında ise yüzde iki yüz yirmi iki artış yaşanmıştır. Malumunuz siber, e, konusu, özellikle de teknolojik imkanların belli bir noktaya geldiği çağımızda en önemli mücadele alanlarımız arasında yer almaktadır. Bu konuda da ilgili birimlerimiz gene teknolojik imkanlardan da faydalanarak personelimizin etkin takibi sürdürülmektedir bu konudaki çalışmalarda da. Değerli basın mensupları, trafik gene diğer önemli bir, e, konumuz. Bu konuda denetimlere çok önem veriyoruz. Vatandaşlarımızın trafikteki can ve mal güvenliğini tesis etmek, e, anlamında. iki bin yirmi üç yılının ilk iki ayında üç yüz otuz dört bin iki yüz altmış araç, bu yılın ilk iki ayında ise beş yüz on iki bin yüz seksen üç araç kontrol edilmiş olup, kontrol edilen araç sayılarında yüzde elli üç nispetinde artış gerçekleşmiştir. Okul servisleri malumunuz çok önemli. Öğrencilerimizi taşıyor, e, bu servisler. iki bin yirmi üç yılında ilk iki ayda üç bin dokuz yüz doksan okul servis aracı, bu yılın ilk iki ayında dört bin altı yüz elli okul servis aracı kontrol edilmiş. Okul servis kontrol sayılarında yüzde on altı nispetinde artış gerçekleştirilmiştir. Ticari taksilerde de denetlemeler yapılmaktadır. Geçen yıl iki bin altı yüz beş ilk iki ayda, bu yıl ilk iki ayda altı bin yüz seksen bir ticari taksi kontrol edilmiş. Kontrol sayılarında iki buçuk kat artış sağlanmıştır. Trafikten men edilen araç sayılarında yüzde yetmiş beş nispetinde artış gerçekleştirilmiştir. Trafik kurallarına uymayan araç ve şahıslara yazılan cezalar konusunda ise iki bin yirmi üç yılının ilk iki ayında altmış sekiz milyon T L ceza kesilmiş iken bu yılın ilk iki ayında ise iki yüz on iki milyon T L ceza kesilmiş. Ceza miktarlarında da üç kat bir artış söz konusudur. Trafik kurallarına uymayan şahısların sürücü belgelerinin geçici olarak alınmasına yönelik hususta da sekiz yüz doksan bir olan geçen yılın ilk iki ayın rakamı bu yıl bin dört yüz yirmi bir olarak gerçekleşmiş ve yüzde elli dokuz nispetinde artış olmuştur. Bu çalışmalar belirttiğim gibi vatandaşlarımızın trafikteki can ve mal güvenliğinin sağlanmasına yönelik etkin bir şekilde yerine getiren ve nispeti de giderek artan çalışmalar. Sahil güvenlik Akdeniz'de, denizlerimizde huzur ve güvenliğin sağlanmasına yönelik çalışmalar yürütüyor. iki bin yirmi üç yılının ilk iki ayında görev icra saati bin altı yüz kırk iken iki bin yirmi dört yılının ilk iki ayında görev icra saati iki bin beş yüz dokuz saat olarak gerçekleşmiş ve yüzde elli üç nispetinde bir artış sağlanmıştır. Gemi tekne kontrol sayısı beş yüz otuz dört iken bu yılın ilk iki ayında dokuz yüz yirmi dört saat olarak gerçekleşmiş ve yüzde yetmiş üç nispetinde artış sağlanmıştır. Kaçak avlanmalara yönelik denizlerimizde balıkçılık denetim faaliyetlerine ilişkin geçen senenin iki ayında dört yüz on dokuz, bu yılın ilk iki ayında sekiz yüz denetim gerçekleşmiş, yüzde doksan bir nispetinde artış sağlanmıştır. Gene yasa dışı su avcılığı yaptığı tespit edilenlere yönelik ilk iki ay içerisinde dört yüz altmış bin T L civarında bir ceza miktarı uygulanmış. Bu geçen yılın rakamlarına kıyaslanınca üç buçuk kat bir artış söz konusu olmuştur. Gene iki bin yirmi dört yılında dört deniz aracıyla ilgili adli, e, işlem tesis edilmiştir. E, malumunuz gene sahil güvenlik ekipleri tarafından, e, kihbi sorgulamaları, e, yapılmaktadır. Bu konuda da geçen yılın ilk iki ayına nispetle yüzde yüz otuz altılık bir artış gerçekleşmiştir değerli basın mensupları. Bu şekilde asayiş güvenlik konusundaki hizmetlere ilişkin belli başlı rakamları sizlerle paylaşmış oldum. Bu vesileyle Mersinli saygıdeğer hemşerilerimize bir kere daha şunu ifade etmek istiyorum. Gerek İl Emniyet Müdürlüğümüz, gerek İl Jandarma Komutanlığımız, gerek Sahil Güvenlik Komutanlığımız vatandaşlarımızın karada ve denizde güvenliğini sağlamak için çalışmalarını sürdürüyor. Hiç endişeniz olmasın. Bütün alanlarda ilgili kurumlarımızın görev alanına giren bütün konularda etkin bir takip, denetim, önlemeye yönelik çalışmalar, suçun ortaya çıkmasını önlemeye yönelik çalışmalar, ortaya çıktıktan sonra da onun gereğini yapma, yakalama ve adli mercilere teslim etme konusunda yedi yirmi dört esaslı canla başla mücadele etmektedir. Bu konuda hemşerilerimizden, vatandaşlarımızdan beklentimiz tanık oldukları, gördükleri herhangi bir olumsuzluğu Hiç olsun istemeyiz ama böyle bir olumsuzlukla karşılaştıklarında güvenliğe, huzura, asayişe aykırı veya suç işlenmesine yönelik bir takım girişimlerle karşılaştıklarında yüz on ikiyi aramaları. yüz on iki size bir telefon kadar yakın bir birim. Orayı aradığınızda sizi bizim oradaki görevlilerimiz saniyeler içerisinde cevaplayacak. Sizden gerekli bilgileri alacak ve dakikalar içerisinde hangi birimimizle ilgili ise ekibiyle, ekipleriyle birlikte olaya müdahale edecektir, etmektedir. Geçtiğimiz haftalarda, gene aylarda, geçtiğimiz sene boyunca da gerek yüz on iki birimimizde, gerek emniyet, jandarma ve sahil güvenliğimizle ilgili çalışmalar vesilesiyle kamuoyuna, siz kıymetli hemşehrilerimize bilgiler paylaşırken bunları hatırlatıyorduk. Bu vesileyle bir kere daha hatırlatıyoruz. yüz on iki sizler için, bütün vatandaşlarımız için ilgili birimlere ulaşmanın en kolay yoludur. E, az önce bahsettiğim uyuma gibi özellikle uyuşturucuyla mücadelede cep telefonlarına kolaylıkla e, indirilebilen e, bir program. Bu programı da kullandığınızda oradan gördüğünüz, tanık olduğunuz bir olayı anında bildirebiliyorsunuz ve gene dakikalar içerisinde ilgili ekiplerimiz hemen olay yerine, mahalline geliyor ve gereğini yapıyor. Değerli e, hemşehrilerimiz, bu vesileyle de sizlere hem bilgilerimizi e, paylaşmış olduk, hem de burada bulunan kurum amirlerimizle beraber bundan sonraki süreçlerde de zaman zaman bugüne kadar olduğu gibi sizleri bilgilendirmeye devam edeceğimizi de ifade etmek istiyorum. Mersin'imiz, güzel Türkiye'mizin güzel vilayetlerinden birisi. Burada çok şükür huzur içerisinde, birlik beraberlik içerisinde vatandaşlarımız yaşamını idame ettiriyor. Bizim görevimiz de tüm kamu birimlerimizle birlikte her alanda en etkin hizmetleri yerine getirmek. Güvenlik, asayiş, bunlar içerisinde elbette münhasıran, hayati önem arz eden başlıklarımızdan birisi. Bütün kamu hizmetleri şüphesiz önemli. Bununla birlikte güvenlik, diğer kamu hizmet alanlarının da önünü açan, rahatlatan, vatandaşlarımızın toplum içerisinde yaşamlarını rahat bir şekilde sürdürmelerini, huzurlu bir şekilde sürdürmelerini, işlerini rahat bir şekilde yerine getirmelerini, faaliyetlerini rahat bir şekilde yerine getirmeleri için ortam sağlayan en önemli kamu hizmet alanlarından birisi. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da azami hassasiyetle bütün mesai arkadaşlarımızla, personelimizle birlikte Mersin'imiz için çalışmaya devam edeceğiz. Ben bu vesileyle Diğer bütün hizmet alanlarında olduğu gibi asayiş ve güvenlik alanındaki hizmetlere sağlamış oldukları desteklerden dolayı başta Sayın Cumhurbaşkanımıza ilimiz adına şükranlarımızı sunuyorum. Sayın İçişleri Bakanımıza yine aynı şekilde ilimiz adına ve güvenlik birimlerimiz adına şükranlarımızı, bakanlığımızın bütün birimlerine teşekkürlerimizi sunuyorum ve ilimizde bu hizmetleri yerine getiren İl Emniyet Müdürlüğümüz, İl Jandarma Komutanlığımız, Sahil Güvenlik Komutanlığımız ve bu birimlerimizde en üst düzeyden bütün birimlere kadar çalışan bütün mesai arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Hizmetlerinde üstün başarılar temenni ediyorum. Sizlere de ilginizden dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.